Oha! Oha! Senin kadına tren çarptı.
Gördüm, gördüm, gördüm. Çok fena. Dur, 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 dur. Ee, fotoğraf çekmiştik. Ee, bir şey yakalamışızdır belki.
Ben de çektim. Ben de belki yakalamışımdır. Polise verelim.
Yaşasın kek. Kek.
Alın bakalım güzel güzel yiyin. Hoş geldiniz Yeşim Hanım.
Merhaba canım. Burcu geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Anne bak, Emre ile kek yiyoruz biz.
İyi yapıyorsunuz kızım.
Yeşim Hanım daha burada mısınız?
Buradayım. Niye?
Annem aradı da tansiyonum çıkmış doktora götürebilir misin beni diyor. Gidebilir miyim?
Tamam tamam sen git, ben bakarım çocuklara.
Çok sağ olun.
Emreciğim, sütünü içmemişsin daha.
Anne ben içiyorum.
Aferin sana kızım. Alo.
Yeşim Hanım mı?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Burcu Karaman'ın hızlı aramasında ilk sizin isminiz var. Nesi oluyorsunuz?
Arkadaşıyım. Siz kimsiniz?
Merkez Karakolu'ndan arıyorum. Ben polis memuru Mert Doğan.
Merkez karakolundan mı? Niye? Burcu'nun karakolluk bir işi mi var?
Üzücü bir haberim var size. Burcu Hanım hayatını kaybetti.
Ne?
Maalesef. Metroda raylara düşmüş. Tren çarpmış.
Ne diyorsunuz?
Ailesine de ulaşmaya çalışıyoruz.
Tamam. Tamam çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Alo. Vedat Bey, e, Yeşim ben. Burcu'nun komşusuyum. Ya dünden beri size ulaşmaya çalışıyorum. Bir türlü ulaşamadım. Size kötü bir haberim var. Ha. Ha, polis sizi aradı mı? Evet. Evet evet Emre benim yanımda. Haberi yok, merak etmeyin. Ben de çok üzüldüm. Başımız sağ olsun. Tamam. Buyurun.
Zahmet etmeseydiniz.
Ne zahmeti. Daha dün ya, dün sabah karşımdaydı. Yeşim ıspanaklı gözleme yaptım, gel birlikte yiyelim dedi. Yok Burcu işim var dedim. Öykü gelsin o zaman dedi.
Siz üzmeyin kendinizi Yeşim Hanım.
Elimde değil Vedat Bey, gencecik kadın. Bir de Emre'yi düşününce... Yavrum dün bütün gece anne anne diye ağladı. Size de ulaşamadım.
Yurt dışındaydım. Haber alır almaz apar topar geldim. Ya bir şey soracağım Yeşim Hanım.
Buyurun.
Sizce Burcu düştü mü yoksa kendini mi attı?
Polise sormadınız mı?
Polis de bana soruyor. Eşinizden boşanmışsınız, depresyonda mıydı, intihar mı etti diyor. Hayır dedim. Hayır dedim ama bilmiyorum ki. Acaba o olamaz değil mi? Yapmamıştır.
Yani, yani Burcu hassas bir kadındı Vedat Bey. Her şeyi içine atardı. Ya sizi üzmek istemem ama ya son zamanlarda çok iyi değildi. Bu ev falan çok moralini bozmuştu onun. Hatta hatta bir kere artık yaşamak istemiyorum, ölsem de kurtulsam gibi şeyler söyledi. Ben de oğlun var dedim. Ne bileyim.
Attı yani kendini, öyle düşünüyorsunuz.
Yani anlık bir şey. Her şey üst üste gelince.
Bu, bu, bu kadar üstüne geleceğini bilemedim. Oğlum, oğlum küçücük yaşta annesiz kaldı.
Canım benim ya.
Ben Emre'yi alayım da gideyim Yeşim Hanım.
Tabii tabii. Emre, baban geldi.
<laughs> Oğlum. Benim oğlum güzel oğlum. Hadi topla oyuncaklarını, babaanneye gidiyoruz.
Ben babaanneye gitmek istemiyorum.
Ama babaannesini çok özledi oğlum. Hı? Hadi.
Bana ne, Öykü'yle kalacağım ben.
Gitmemiz lazım oğlum. Hadi üzme beni.
Annem göndermez beni babaanneye. Yeşim teyze annem arasana. Emre babaannesine gitmek istemiyor de.
Ee, Emreciğim, ama gitmen gerekiyor. Üzme babayı, tamam mı?
Gitmesin anne. Burcu teyzem gelene kadar oynayalım lütfen.
Oğlum gelir misin lütfen?
Üzme beni anneciğim, üzme lütfen.
Annemi istiyorum. Burcu teyzem gelince Emre'yi bulamayacak.
Annemi istiyorum.
Tamam, babaannesine gitti deriz, o da alır gelir, tamam mı anneciğim?
Yeşim Hanım her şey için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek?
Gel güzel.
Annemi istiyorum ben. Emre üzülme. Annemi istiyorum.
Aa, Murat?
Baba!
Güzel kızım benim. Bir tanem, prensesim benim.
Babası Emre'yi babaannesine götürdü.
Öyle mi? Belki babaannesini özlemiştir, değil mi güzel kızım? Hadi, hadi gidiyoruz eve. Hadi sen git.
Burcu intihar etmiş.
Ne diyorsun sen?
Metroda trenin önüne atmış kendini. Gencecik kadın ya. Sen görüşmemizi istemiyordun ya. Haklıydın. Haklıydın çünkü her şeye burnunu sokuyordu. Ama işte Emre'ye üzüldüm ben. Küçücük çocuk öksüz kaldı. Sen niye geldin?
Niye gelmeyeyim canım? Evim değil mi burası?
Gerçekten mi? Ya Murat.
Tamam, tamam.